Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra bilgisayar başına yeniden oturdum. Neden uzun zaman sonra? Çünkü ben Fransa'da oturuyordum biliyorsunuzdur ama artık Azerbaycan'a taşındım. Kendi doğup büyüdüğüm ülkeye geri geldim. Yorumlarda şey yazıyorlar değil mi? Lan biz Avrupa'ya kaçıyoruz, sen salak mısın? Niye Azerbaycan'a taşınıyorsun diye. Arkadaşlar benim için şartlar böyle daha iyiydi. Ailemi çok özlüyordum vesaire. O yüzden buraya döndüm ve gerçekten de bundan dolayı mutluyum. O yüzden öyle şeyler lütfen yazmayın. Neyse gelelim oyunumuza. Oyunumuz arkadaşlar yeni çıkan Pearl haritasında yapacağız ve saklambaç yapacağız. Biliyorsunuz saklambaç çok geleneksel bir videomuz ve yeni haritada çok fazla bilinmeyen yerler olduğu için çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Herkese iyi seyirler diyorum. Başlamadan bir like atıp abone olursanız bana çok çok büyük destek olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Videomuza başlıyoruz. Öpüyorum hepinizi, seviyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şu sandalyede benim göt vallahi yemin ediyorum. Neyse. Başlayalım, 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 başlayalım İbo, başlayalım, ver müziği. Aha şimdi aramaya başlıyoruz dedim. Lan adam kendini direkt gösterdin. Ha böyle bir şey mi var? Yetenek kullanıyoruz diye bir şey söylemedik ama galiba böyle bir karar almışlar. Yetenek kullanacaklarmış. Olsun, olsun.
Burada lan.
El atın şu.
Aha. Gel lan buraya. Ee, ben seni yakalarım. Yakalayamam. Tamam, yakalayamam.
Kaç kaç.
Hmm, burada chamber trap'i var. Bunu kırdık.
Nerede?
Kanka bilmiyorum haritayı.
Aha tuzak bulundu.
<laughs> Kendini zeki zannediyor. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz.
Oğlum ben burada patates ederim ha.
Abi, ben düşünemiyorum ben.
Bak bu chamber'lar her zaman T P'lerini böyle bırakıyor, yanında duruyor. Beni gördüklerinde atıyorlar ama T P'yi açığa koymuş. Kafasını kullanamamış. Bu arada arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Burada.
İki haftadır oyuna girmiyorum. Yemin ediyorum oyunu unutmuşum tamamen. Eğime bak, eğime bak. Yanıyor maşallah. Nerededir bunlar şimdi? Arayalım birazcık. Bence bunlar benim başladığım yerde olabilirler diye düşündüm de. Yok yok varmış. Şöyle bir şey mi yapsak? Bir ult atsak şuraya. Aha.
Aa geldi.
Ne oluyor lan? Aha. Ay!
Burada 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 bak. İşaret attım bak önlerinde.
Arkamdan, arkamdan sıkmadı mı o benim? Evet işte.
Abi kaçsana abla, sen ne yapıyorsun?
Dur dur dur, yemin ediyorum eğimimleş. Onu bıçaklayacağım. Şşş. Chat görmedik. Görmedik YouTube.
Geliyor geliyor arkamdan. Benim arkamdan geliyor.
Ben seni yakalarım ki. Yakalayamadım. Gel buraya.
B'de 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 benim arkamda.
Gel buraya. Yemin ediyorum bak utandım. İzleyicilerden utandım. Ay. Bir, bir mermi. Bir mermilik canı kaldı.
Koruyorum koruyorum.
O bir mermi inşallah vururuz ona.
Ya benim
Buraya kuş.
Ya.
arkamda.
<laughs> Dur dur. Sınırsız mermiyi açmak zorundayız ama. Seni vuramam zaten. Sen kaçacaksın.
Abi! Arkadaşlar yemin ediyorum iki haftadır oyuna girmiyorum. Bak yemin ediyorum iki haftadır oynamıyorum. O yüzden aim'im leş şu an. Bunu görmedik. Bu Killjoy'u öldürmek istiyorum. Bir tek Killjoy. Ya. <laughs> Ben onu yakaladım ki.
Anam geri geldi geldi. Geldi.
Bak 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 tipe bak, kaçıyor. Cam mı bastılar ona? Dur dur ben Killjoy'u yakalayacağım. Killjoy gel buraya. Abi nereye gitti?
Burada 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 burada. Arkasındayım.
Nerede adam?
Ne olur ne olur gel. Oh.
Nerede kanka?
Benim benim yaşamam için sebep kalmadı. Ben gidiyorum.
Ay çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum şu an. <laughs> Killjoy görevini başarıyla tamamladıktan sonra oyunumuza devam edebiliriz. Bu arada pingime baksanıza. Yemin ediyorum dört pingle oynayan adamın düştüğü yerlere bak şu an. Paris serverında dört ping alıyordum lan ben. Bu şey gibi olmadım ya. Bir tane video var ya. Ben karımı dört senedir... Oğlum bir dakika. Oyunu harbi unutmuşum lan ben oyunu.
Burada burada burada.
Aha gördüm birini bak. Bak bak nasıl tahmin ediyorum. Nasıl tahmin ediyorum.
Kovalıyor beni, kovalıyor.
Aha.
Suda.
Ruh hastası bırakmıyor mu?
Kovalıyor beni.
Yakalayacağım ki.
Yürü kaç yürü.
Burada burada bir yerde, burada bir yerde bak.
Yakalayacağım ki onu.
La peşimde geliyor.
Yakalayacağım ki. Kaçamaz.
Hala mı arkanda? Hala arkanda.
Vallahi yakalamaç. Bu saklamaçtır arkadaşlar. Bu yakalamaç. Haberiniz olsun. Adına öyle saklamaç koyuyoruz. Alışkın olduğumuz için. Bu altta bekliyor. Dönüp geri gidecek tabii ki. Yo.
Ben bunu pazara yolladım bu arada.
Oy.
Yemin ediyorum adam beynimle oynadı. Kim o? Helal olsun. Bir dakika. Burada olabilir mi lan hala? Bir dakika. Aha. Yemin ediyorum tahmin ettim. Yemin ediyorum tahmin ettim, çok iyiyim. Bu arada yorumlarda yazın bakalım yeni haritayı beğendiniz mi? Ben bence fena değil ya. Daha hiç böyle rank atamadım. Dediğim gibi şeydeydim diye. Seyahat yapıyordum. İşte Fransa'dan buraya gelmek, ev tutmak, bilmem neler neler derken böyle zor oldu ama oyunu yani haritada oynamıştım ben birkaç kere deneme aşamasındayken. Bir dakika şimdi mevzudan mevzudan kaçmayalım. Bunlar nerededir acaba? Kendi base'lerindedir. Kaç kişi? beş kişi kalmışlar. Biz bunları alırız şimdi, avlarız. Hızlıdan avlarız bunları ya, sıkıntı yok. Bir dakika. Omen'le neler yapılabilir? Ne gibi bir akıl oyunlar oynanabilir diyeceğim de.
Abi neredesin ya?
Ya arkadaşlar Allah'ın izniyle bulacağım mı ben sizi? Ananı. Gel.
Aa önümde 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 önümde.
Oğlum. Yapmayın lan!
<laughs> Bekledim.
<laughs> Oğlum. Ya sizin sizin teleportunuza sıçayım ama.
Nerede nerede? A B'de.
Ya abi yapmayın ya. Maymun ettiler beni.
Her yerden gelebilir. Arka!
Ee, ne, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tepe atam üstünde bekleyeyim. Ne oldu? Ne oldu? Sıçtı mı ağzına kardeşim? Bu chamberlardan kurtulduğumuza göre şimdi hedefimiz Yoru. Bu T P atanlara ben nefret ediyorum bu saklambaçlarda ama. Bir dakika. Arıyoruz abi. Aha, birini duydum. Şuralardan ses geldi sanki.
Ha B'de B'de B'de.
Oy, dikledim. Dinkledim, dikledim. Jetlerden biri kafası kafası gitti jetlerden birinin.
Çıldırmıştır bu arada ölmedin diye.
Böyle yapalım. Şöyle bir smoke atalım. Geri dönelim. Geri dönelim. Bizi biliyorlar. Bizi biliyorlar. Oraya devam etmeyelim. Buradan geri dönelim sakin sakin.
Hayır.
Ee, kardeşim öyle olmaz işte. Öyle olmaz. İki haftadır oynamıyoruz diye bizim aim'imiz kötü diye bir şey değil yani. Bir kere ıskaladık demin tabii Killjoy'u ama ısınma amaçlıydı o yani, haberiniz olsun. Bir de pingimizden dolayı biliyorsunuz arkadaşlar vuramayabiliriz. Ama bizim aim'imizin kötü oldu. Aaaa, seni kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Sen oraya nasıl çıktın? Bug mı kullanıyorsun sen?
Bug abuse.
Sen bug yapıyorsun kardeşim ama. Buraya nasıl çıkabilir? Oraya neyle çıktın sen?
Ghost'la. <laughs>
Oğlum şerefsizlik yapma lan, öyle bir şey yok.
Anıl, Cypher kamerası gibi izledim seni.
Aa, adamın yaptığı harekete bak. Neyse kaldı iki kişi, Jett'le Yoru. Bakalım hangisi kazanacak? Oğlum burada biri vardır acaba. Var mıdır? Sanmıyorum ya. Oraya saklanmaz kimse. Saklanmışsa yani beyni yoktur.
Tipe bak.
Takip etsin onu Allah aşkına.
Nerede, önünde mi?
Önümde önümde.
Nerede lan bunlar acaba? Allah Allah. Bir dakika, ben birini mi gördüm? Yok. Bu kırmızıları gördüm haritada, adam var zannettim de. Lan neredesiniz ya? Oğlum nerede bunlar? Ya arkadaşlar sizi ben a**ına koyayım ya. Kanka, kanka bak. Ah. Tamam. Şey diyecektim, bak kullandıysanız ağzınıza sıçarım diye. <laughs> Tamam, vurduk vurduk. Yoru gel kardeşim, tebrik ediyorum. İlk haritamıza kazananı Yoru oluyor. Yoru kardeşim tebrik ediyorum. Eline koluna sağlık. İyisin iyisin maşallah iyisin. Şimdi arkadaşlar geldik ikinci haritamıza. Birinci haritamızı Dot Negans kazandı. İkinci haritayı da o kazanırsa direkt kazanan oyuncu o oluyor direkt. Farklı bir kazanırsa da üçüncü haritaya gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bakalım burada biri var mı? Yokmuş.
Ya bu taret ne ya?
Adam A'de.
Gel gel Alessia gel.
Saklambaçta niye ikinci alıyorsun ya? Büşra mı yine? Aha. Aa, bu çocuk teleportun içine şey koymuş. Ben ultiyi yanlışlıkla açtım ama bu teleportun içine şey koymuş abi.
Teleportumu kırdı ki benim.
Nasıl yapabiliriz? Nasıl bir oyun oynayabiliriz bu çocuğa biz?
Nerede?
Lambada, lambada.
Bu da B'ye A'ya T P atıyor direkt.
Kaç kaç.
Bu chamber'ı vurayım. Abi bu ne?
Ayık değil o, kaç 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 kaç.
Ya arkadaşlar siz kaç tane T P ko- şey koydunuz? Oğlum yerde kaç tane şey yavaşlatıcı vardı? Bunlar sınırsız yetenek açmış. Abi ben ne yapacağım?
Korkuyorum önüme bir anda T P'lenecek diye.
Aha. Lan!
Ya yine geldi bu.
Pardon, pardon arkadaşlar. Ya bu it sınırsız mermi açık olmayınca benim dikkatim dağılıyor.
Kardeşim bırakır mısın artık?
E onu yüzden vuramıyorum arkadaşlar. Aksi takdirde biliyorsunuz yani.
Lambaya geldi ama.
Aha. Ya şerefsize bak. Oğlum olay oyuna bak. Plays'e bak amına. Kardeş, kardeşim sen bana bir plays yaptın ama ya. Neymiş bu? Aha, aha.
Info yok mu ya? Info yok mu?
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz ki? Bak bu chamber'lar gerçekten kanser ya.
At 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 at.
At at. A'ya gitti.
Aa, buraya attı, buraya attı.
Duydular mı? Duydular değil mi beni? Ses yapmam, şip yaparım. Odaklanırım. Abi yeter. Abi bak ben bu çocuğa bir plays yapacağım, izle. Şakasız diyorum. Böyle bir zeka görülmedi. Bak ben bu çocuğa neler yapıyorum. Aha. Aa. Ne oluyor lan?
Lan geliyor.
Öldüm.
Oğlum ne oluyor? Tamam böyle bir şey yaptım. Tamam bunu buraya koydum. İzle chat. İzle bak, plays'i izle şimdi. Diğerleri umurumda değil. Şu an o chamber'ı öldürmeye ben odaklıyım. Onu öldürmek için programlanmış haldeyim.
Yapmıyorum ki onu bir daha.
City city city.
Ya bunu yap, bunu yapmam.
Aa beni arkası görüntü görmedi.
Tamam bak işte bunu istiyordum. Bak şimdi ne yapacağım chat. Bak bak şimdi bak olaya bak.
Ya sen, sen var ya.
Oğlum ne kadar zeki bir şeyim ben ya. Sen kendini zeki mi zannediyorsun Tayfun?
Evet.
<laughs> Abi yemin ediyorum bu video burada bitsin bitsin. Kapat amına, kapat kapat. Tamam kapatma kapatma. on dakikanın üstünde olması lazım yoksa para kazanamıyoruz.
Oğlum niye tipi attınız?
Buradaydı çünkü long'daydı.
Oğlum info versenize.
<laughs>
Ben de bekliyorum burada mama.
Abi beni kovalıyor.
Aa, aa.
Kaç lan kaç.
Jet'in deşi falan var. Kaçar da soba kaçamaz öyle kolay kolay. Lan.
C T C T C T C T. Beni kovalıyor.
Kayo, Kayo gel buraya Kayo. Oo bu iyi olmadı. Oo, oo, oo.
Kovalıyor hala, kovalıyor, kovalıyor.
Nerede lan?
Takip ederim ki. Kaç, kaçarım. Kovalarım. Yemin ediyorum kovalarım. Maç sonuna kadar. Vallahi kovalarım.
Arkamda arkamda kaç.
Shift yapar.
Aa!
Aa öldü Jet.
Yeşim var.
Lan ne oluyor lan? Adam kaybı. Aleyse sen ne yapıyorsun kardeşim?
Ya arkamda sandım ya.
Dur ona bir fake atalım. Bu chamber muhtemelen. He.
Birazdan altıma sıçacağım, o olacak.
T P'mi kırdı.
Lan burada geliyor.
Lan nereye gitti? Aa.
Nerede?
Fake atmış olabilir.
Bence fakir.
Fake değil, fake değil.
Gel buraya. Gel buraya Kayo. Bu sefer kovalarım.
Tayfun selamünaleyküm.
Dur dur anlaşabiliriz.
<laughs> Nasıl anlar? Yerlerini söyle bırakayım. <laughs> Yerlerini söyle.
Yerlerini mi söyle?
Ya öyle olmuyor.
Ya.
Öyle olmuyor ama öyle olmuyor işte. <laughs> Bence base'de ya bunlar. Bu base'deler şu anda. İzleyelim bakalım. Oyun bilgime güveniyorum.
Ana.
İyi ki attım.
<laughs>
Ne güzel vurduk lan. Şöyle bir şey yapalım. Bence bunlar T P önündeler. Şuradalar. Bunlar direkt T P atacaklar A'ya bak. İzle. Bak şu an. Bak izle.
Bak. Bak. Gördün mü? Arkadaşlar ne kadar zekiyim. Kaç yüz I Q. Maşallah ya. Ama tepeden çıkmayacaklar. Onu ne yapacağız? Evet, çok zeki değilmişiz arkadaşlar. Onun farkına vardık şu an.
El
Kanka ulti bastı. Fake değil bu. Short'ta yani. Aa sıçtı.
Sıçtım ki.
Woohoo! Bunu bu, bu hesaplıydı. Diğeri nerede lan?
Ya abi ayıp be. Olur, olur mu böyle be?
Kolaydı. Şimdi ikinci haritamızın da sonuna geldik. İkinci haritamızda arkadaşlar Glove kazanıyor. Birinci haritamızı Dot Negas, ikinci haritamızı Glove. Şimdi de geçiyoruz üçüncü haritamıza. Üçüncü haritamızı bu iki oyuncudan birisi kazanırsa onlar oyunun kazananı sayılacak. Veya farklı biri kazanırsa da bu sefer artık Rus ruletiyle falan kazananı belirleyeceğiz. Hadi bakalım geçelim üçüncü haritamıza. Geldik arkadaşlar üçüncü haritaya. Bakalım bu sefer... Aha. Lan birini gördüm lan burada haritada.
Aa biri öldü.
Kitchen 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 da.
Nasıl biri öldü lan? Ha, gördü beni.
Ya ölüyordu az kalsın.
Tamam, şöyle bir şey. Abi neon aldık? Hızlı hızlı oynayacağız. Hızlı hızlı.
B geliyor. Aa sana geliyor Glove, sana geliyor.
Aa tamam.
Aa!
Hayır hayır hayır. Ne yaptın? Lan bir de arkamdan mı koşuyordu benim? Tamam, Glove'u aldık.
Ya kanka of.
Aha Jet'i de gördük. Abi Neon almışız? Aa bir dakika. Bunu görmediğimizi zannediyor galiba. Gördü, bizi gördü o da.
Gördü beni, gördü beni. Görmemiş gibi yapıyor A'da.
Bir tık zor olacak gibi ama.
Aa lütfen bırak.
Aa
Epha koş, Epha koş.
Aa güzel stun. Güzel stun. Adam Allah var. Güzel stun. Abi, abi, abi. Adamlar savunma yapıyor.
Beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Bu chamber'ı yakalayacağım. Chamber'lara çok tilt oluyorum. O bir de üç tane chamber var. Yo. Abi be, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Abi <laughs> ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Niye böyle bir olay var? Abi ne oluyor?
Oy pazara yolladım bu arada.
Arkadaşlar geliyorum, hazırlanın. Hop. Aa.
Asım kardeşim şu bir içi öldür olur mu?
Ona bir type arkadaşlar, onu görüyordum da T P atacağını biliyorum.
Epha.
O yüzden şey yapmıyorum. Ay böyle bir saniyeyle kaçırdım.
Mid mid mid.
Ya abi kaç tane trapleri var ya?
A'da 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 geliyor, yine geliyor.
Aa koş. Asım koş.
Killjoy gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Beni kurtarın.
Killjoy gel buraya. Gel gel beni.
Git.
Gel gel.
Git.
Gel gel hayır. Vallahi gel. Acımayacak. Evet. İmmo'yum.
Salar mısın artık?
Seni bıçaklayıp öldüreceğim. Seni bıçaklayıp öldüreceğim kardeşim, haberin olsun.
Abi sal.
Gel gel gel. Yok vallahi gel, sıkıntı yok. Acıtmayacak, gel.
Asım sus kanka, ses kasın.
Lan durdursana adamı.
As Asım vur şunu artık, bak ben stres oluyorum.
Abi sal.
<laughs> Salmayacağım, gel.
Asım.
Abi lütfen ya.
Asım vur şunu. Asım.
Gel gel gel. Oğlum girmiyor oğlum, bıçak girmiyor adama.
Abi gözünü seveyim sal. Öldür onu.
Oğlum.
Ya çek şu şerifi, vur şunu. Ya. <laughs> Pazara gitti.
Yok abi girmiyor.
Abi bu kadar bıçak kovaladın ama ya.
<laughs> Bıçak girmiyor adama ya.
Burada burada burada.
E ne yapacaksın şimdi?
Çok iyi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne yapacaksın şimdi? He? Burada değil mi?
Abi sana Mert'in yerini göstereyim mi?
Sus lan.
Tek Mert'i.
Hayır.
<laughs> Reis kardeşim arkana bir bak.
Benim arkam güvenli, arkana bak diyor. Anana avradını sikeyim.
Bence Alessia kazandı.
Aa, tam.
<laughs> Gel gel tamam, bitti bitti. Oğlum gel sakinleş.
Ya niye beni görüyorsun orada ya?
Sakin. Üçüncü maçımız da bitti arkadaşlar. Üçüncü maçın sonunda üçüncü haritayı Alessia kazandı. Birinci haritamızı Dotnegans, ikinci haritamızı Gulov ve üçüncü haritamızı da Alessia kazanmış oluyor. Ve son olarak da arkadaşlar kim kazanıyor net olarak bunu da artık Rus ruletiyle belirleyeceğiz. Çünkü artık üç harita oynadık ve üç haritanın ikisini herhangi aynı kişi kazanmadığı için Rus ruletiyle kazananı belirleyeceğiz. Haydi bakalım geçelim. Arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Burada kazanan kim olacak diye belirlemek için gördüğünüz gibi burada iki tane silah var. Boş ve dolu silahlar. Bu silahları gelip seçecekler, gösterecekler, alacağım. Eğer doluysa ölecekler, dolu değillerse de devam edecekler. Sona kalan kişi kazanmış sayılacak. Şimdi ben bunları güzelce bir karıştırıyorum. Buradan oyuncu arayüzünü de kapatıyorum ki bizler de görmeyelim. Daha heyecanlı olsun. Burada mermi sayısını falan görmüyoruz bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar ben karıştırıyorum.
Yüzünüzü dönün arkadaşlar. Yüzünüzü dönün. Yüzünüzü dönün. Çocuklar yüzünüzü döner misiniz? Reis gel kardeşim buyur. Gel abi. Birini göster. Hangisini seçiyorsun? Sence hangisi boş?
Sağ.
Bu mu?
Bu bu.
Tamam. Alıyorum abi. Eğil abicim lütfen. Abi kaldır kafanı.
Tamam tamam.
Deniyorum. üç. Hazır mısın?
Hazırım.
iki bir.
Güzel.
Boş.
Hehe.
Bir dakika. Boş olduğunu <laughs> şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu silah boşmuş. Geri kapatıyoruz.
Yok.
Jet gel abi. Sağ mı sol mu?
Megas.
Sağ mı sol mu?
İnşallah.
Göster.
Sağdaki abi.
Tamam aldım abi. Gel buraya. Eğil zahmet olmazsa sana. Hazır mısın?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Hazır mısın?
Ben karbon yemek istiyorum.
Hazır değil. Öldü.
Ya şansıma tüküreyim.
<laughs> Tamam. Astra buyur gel abi. Şimdi senin sıran. Seç birini.
Sağdaki ya.
Aldım abi. Eğil abicim. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hayır.
<laughs> Abi çok masum duruyor. Sıkıyorum. üç, iki, bir. Boş. Gösteriyorum böyle. Bir de böyle göstereyim. Bazıları diyor abicim ya, ya, bilerek sıkmıyorum. Bakın gördüğünüz gibi boş. Reis buyur gel abi. Seç şimdi senin sıran. Hangisi doğru? Bu da, bir dakika altında sprey var. Sanki özellikle koymuşum gibi gözüktü ama. Bir dakika bir daha karıştıracağım.
Sağ.
İzleyiciler çünkü onu diyecek ya da yok yok yok. Bir dakika seçtin mi sen? Ha tamam seçti.
Sağdakini seçtim.
Aldım abi. Reis hazır mısın abi?
Allahu Ekber. Hadi
Haydi bakayım. üç, iki, bir.
Amına.
<laughs> Amına. Amına.
Son sözleri amına koyayım.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ay çok tatlı oldu. Arkadaşlar kazandığımız Astro oluyor. Herkese izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok eğlenceli bir video oldu. Bu evde çektim. İlk videomuzdu. Bence gayet tatlı oldu. Bir like atıp kanala abone olursanız teşekkür ederim. Katılan arkadaşlar hepinize de teşekkür ediyorum. Elinize ağzınıza sağlık. Cansınız, seviliyorsunuz, kralsınız bu arada. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.